Kitapçı G G Taha'dan herkese selamlar değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Hemen ayağımıza gidelim şuradan. Oyunumuza girdik. Arkadaşlar ses açık. Ben daha yani pek iyi değilim. Prens falan yok bende böyle. Şu var şu var. Yani iskelet var. Şey var. E, şunun ismi neydi? Şövalye. Hadi iyi çıksa ya. Hadi. Ha işte bunlar var. Arkadaşlar yorumlarda nasıl şey yapacağımı belirtirseniz. Hemen savaşımıza gidelim. İki savaş yapacağım, hemen sonra videoyu sonlandıracağım artık, kısa kısa uzun videolar da çekmiyor telefon. Ne ne he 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 ne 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 he ne lan he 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 ne çatacaksın?
Adam
Dakika varmış lan, ben saklayıp oynadım galiba. Yenildik arkadaşlar. Hiç oynayamıyorum, kısaca öyle diyeyim ben size.
Yendiğin ortasına.
Bir dakika. Lan bir dakika. Alırsan onu helaldi helal. Helal oldu. Allah karşıdaki adam çatlak lan. Ali Malam Arap Ali. Fatma. Şunu alırsak zaten yok anasını şundan da götüreyim.
Benim videom da değişik be.
Yanımda kardeşim de var. İşte şunları gidelim.
Ya Prens çok iyi ya.
Ya arkadaşlar bana prens de prens çıkmadı bir türlü, uyuz oldum ona ya vallahi.
Alırız orayı bak iyi izle.
Ya ben niye buraya fırlattım unuttum.
Fazla olmasa doğru.
Bir şey yapacağım şimdi.
Patlayacak o bak. O patlayacak. Söyleyeyim abi niye oraya yolluyorsun?
Patlattım oraya düşünce öldü onu.
Ay iğrenç.
Kaleye yönelik fazla.
Yapma istersen.
Ya bana Pekka çıkmadı daha, ben dört levelim çünkü.
Büyük Pekka çıktı nasıl bize ya.
Mini Pekka.
Money Pekka, Money Pekka. Adam sinirlendi bak. Abi şuraya at şuraya. E otuza bir yenildik. Abi alamayız ya. Alırız alırız.
Değişir duruma göre.
Bence alırız.
Alabiliriz, alamayabiliriz.
Çoğu ihtimal alırız. Yendik bile. Yendik.
Geriye dönme Pekka. Pekka geriye dönme Pekka'm benim mini Pekka'm.
Sen adı üstünde mini Pekka'sın yavrucuğum.
Mini Pekka.
Herkesi alıyoruz.
Ve otoda bihner yan yan gider aleme düşeriz.
Aldık demedim.
Ve üç de aldık arkadaşlar.
Ali iğrenç oynuyormuş ya.
Ali Fatma, o Ali bence kafayı sıyırmış, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Son bir kez daha yapalım.
Klan.
Arkadaşlar ben bu arada kendime klan kurdum. Katılırsanız sevinirim. Kitapçı Cici.
Zaten kitap yazsan çıkıyor abi. Ben o klandayım. Seni iki bir yendim.
Hmm. Pekka.
Ay. Ya.
Sen kime saldırıyorsun lan uyuz? Ferit.
Veletsiz bakayım. Senin veletliğini çakar.
Ah, Valkyrie yolladı. Psikopat.
Psikopat herif.
Sol taraftan hücum yapayım bu sefer.
Iy, sol taraf iğrenç.
Hayır, sol taraf daha çok küçük yaptık.
Sol taraf şurası, şurası, şurası ama sen sağa at.
Ama sağ taraf işte, kafam karıştı.
Aynen sağ taraf daha iyi.
Aa, Pekka. Mini Pekka.
Mini P.